Merhaba arkadaşlar, ben kanalıma güzel arkadaşlar. Minecraft'ta Farm Hunt ikinci bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ikinci bölüm mü lan? Ben çektim mi lan Farm Hunt?
Geçirmedim.
Ha çektim çektim. Çektim mi lan?
Oo.
Bilmiyorum işte, ya yeni bölüm ya ikinci bölüm, hatırlamıyorum. Şu an kafam durdu. <laughs> Videoyu başlatmayı unuttum.
Aynen.
<laughs> Abi neden hep böyle oluyor? Ama işte şeyde doğduk.
Oy.
Lan ne yapıyorsun? Yapma, otur oraya.
Kanka.
Lan yapma. Sıçıp geleyim mi şuraya?
Ben de onu yapacağım.
Like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Dur dur dur. Dur bekle. Adam gelebilir.
Sıçtım. Kanka oraya tam yanıma sıç.
<laughs>
Kanka tam arkadan böyle pop diye çık. Adam boku elle yapışacak şimdi.
Aha biri daha geldi yaptı kanka yanına. <laughs>
Hani lan?
Onun yanına şurada görünmüyor tam.
Ah kaçıyor kurt. Kurt sıçtı mı?
Hı hı. O işte. Kanka kanka yapma. <laughs>
Oraya gelen adam şu an kokudan ölecek. Kanka doldukça sıç.
Buraya gelen kokudan.
Puan geliyor.
Aynen ne puan.
Adam gel, dur sıçma.
Aha dur.
Lan salak git buradan. Ya mal. Aha aha oh hep sonra gidiyor.
Dur. Oku çek de.
Ananı ki.
Aha geliyor.
Lan o işte. Oh bizi bıraktı.
Geliyor.
Oh iyi ki.
Biri burada.
Kanka iyi ki o vardı orada biliyor musun? Yoksa buraya bakacaktı.
Çok sıkıntı adam. Adam geldi.
Ah siktir.
<laughs> Ay.
Hayır buraya bakacak. Abi hepsine bakıyor. Ne yapacağız? Hepsine bak. Buraya da bakacak.
Aha bakmıyor.
Bok bakmıyor. Yana bakıyor. Aa gitti lan.
Gidiyor gidiyor dur.
Bok gitti yanımıza. Siktir.
Allah'ım.
Allah kanka. Ben burada beş oyun kazandım kanka.
Kanka tek ikimiz kaldık kanka, tek ikimiz kaldık. <laughs> As Ay o geldi. Geldi.
Kanka kaç.
Rush. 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 <laughs> Az. Ano.
Kanka öldün mü?
Yok. Ama on beş kişi var etrafımda. Has öldüm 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 kanka. Ya Allah'ım ya. on beş kişiye saldırdım kanka. Neredesin?
Kanka.
Hadi.
Allah'ım ya Rabbim. Salaklar önlerinde duruyor.
Sağ kanka.
Kanka hayır ya vurma vurma.
Yormuyor. Aa neredesin kanka?
Ya kanka çok şerefsizsin ya, kalbim azaldı.
Aa.
Kanka dışarıdan gözüküyor muyum?
Evet.
Has.
Burnun gözüküyor böyle. Sağ kanka.
Tamam şimdi.
Hala gözüküyor.
Şimdi.
Hala.
Aynı yere gideyim mi?
Kanka. Git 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 git. Ah, ah! Ah!
Tamam bakmazlar artık, bakmazlar çünkü burada buldular bizi.
Nereye gitti lan?
Ya öldürürsen çok şerefsizlik yaparsın ama.
Kanka öldürmek istemiyorum değil.
Kanka şuraya sıçayım da. Adam geliyor mu?
Kanka bakıyorum. Kanka, aa biri var, biri var. Dur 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 dur. Geri geldi. Öldürün. Öldün. Aa gördüm galiba. Aa! Adamın önüne geçeyim de atamazsın. Adam nasıl benim önüme geçti lan? Yuh. Kanka neredesin?
Öldüm.
Hayır.
Ok atsa öldüm.
Ha?
Ya şerefsiz, yirmi altı saniye kaldı.
Ha?
Ya niye çıktım? Sıçmasaydım olmuyor muydu ya?
<laughs>
Ağzıma sıçsalardı ben sıçmasaydım. Pit tövbe ya. Şimdi küfür etmek istemiyorum. Elime vurdum ağzına sıç. Bir daha gir ya, lanet olsun. Elim çok acıyor ya. Ah. Tamam artık oraya saklanmayacağım kanka. Çünkü orada buluyorlar.
Kanka bence ki. Kanka bu sefer ben götüreceğim.
<laughs> Elimi kırdım, kemiğime geldi tam ya şerefsiz. <laughs> Kanka vallahi elimi kırdım ya.
Geçmiş olsun kanka.
Ah geçti tamam. <laughs> Hala acıyor. Aa videoda elimi kırdım falan diyeceğim.
<laughs> Videoda elini kırdı.
Video sonra patlıyor. Sonra video patlıyor kanka. on beş milyon dört yüz doksan sekiz trilyon iki bin izlenme.
Sallamasyondu. <laughs> Seni tebrik ediyorum.
Yok kanka dört yüz sekiz trilyon iki yüz kat trilyon milyon dolar trilyon kat bin T L.
Error.
Kanka iki kişi var, çık ya. Başka bir şeye gir Allah için.
Bek bir, iki.
Başka bir şey derken adam olun. Paçanızı alırım ha. London Bridge is falling. O biliyor musun o şarkıyı?
Hayır. Bilmiyorum. Tam anlamadım dediğini.
London Bridge is falling, falling down.
Ah, top dolu. Kanka vote yap. Animal'a ver.
Lan yapamıyorum.
Oyun. Hemen. Hemen yap.
Lan yapamıyorum. Tıklamıyor lan, lag mı var? Şaka gibi.
Tıkla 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 tıkla.
Tıklamadı.
Allah belanı versin. Kanka sen ne oldun?
Ne oldu?
Animal, animal.
What the fuck, serverdan attı. <laughs> Serverdan dediğim oyundan attı. Oğlum biri aradı lan.
Ta, rahatsız etmeyin, al şunu.
Tele Lan telefondan biri aradı.
<laughs>
Oha, Zula oyun aramış.
Kim?
<laughs> Zula aramış.
Oo ne diyor?
Selamı.
De bana biraz silah verin de.
<laughs> Tamam, video çok olay. Video daha bir Zula aradı filan. Ne koysam ki videonun başlığına. Neyse çık gir oğlum. Beni server istemedi yani. Aa, lag oldu.
Git lan.
Çünkü tıklayamadım şeye. O yüzden attı beni oyundan. Hadi kanka. Oğlum geçen gün bak Speed Builders oynuyorum, tamam mı?
Hı.
Uçarken fly diye attı beni. Hani bu yapıyı yaptıktan sonra uçuyorsun ya.
Allah öyle. Hı hı.
Attı beni işte.
<laughs> Attım.
Abi gene tıklanmıyor. Ha, tıkladım. Of. London Bridge is fall. Abi bu şarkı çok korkunç, bak bir dinle. Bir tane adam söylüyor. London Bridge is falling down filan. Çok korkunç bir şey.
Ya hadi ya hadi ya. Animal animal animal.
Kanka ben yapıyordum eskiden çünkü.
Animal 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 animal.
Sexy animal.
Anan ya Hunter olmak istemiyorum ya.
Ya push hunter. Push do.
Kanka videoyu durdurdun mu durdurmadın mı?
Yok kanka, durdurmadım.
Hı, tamam.
London Bridge is
Kanka ee kanka neredesin?
falling down, falling down. London Bridge is falling. Eski yerdeyim kanka ama öldürme lütfen. Ya bak öldüreceksin biliyorum.
Kanka. Kanka sona kalırsan öldürmem ama görürsem öldürürüm.
Tamam eski yerdeyim ama öldürme lütfen.
Oy.
Bak Allah rızası için. Görmezler bu sefer salak gibi.
Lan. Öl.
Kanka yapma.
La o köpek.
Kanka lütfen. Kanka.
O köpek sen misin?
Evet.
La desene bes gebertmezdim seni.
Kanka.
Kanka bak bıraktım peşine ha derim dur.
Kanka ben değilim ki, şaka yapıyorum.
Lan ok atamıyorum what?
Ne?
What the What the
<laughs> What the what the diye diye beni İngilizce çevirdi.
<laughs> Kanka ne yapayım? Aa.
Kanka geçen video bir takmışım Müslümana. Müslüman da Müslüman deyip duruyorum. Tövbe Allah çarpacak beni. Yok sen o kadar adama diyorum sen Müslüman mısın filan.
Ha gördüm bir tane adamı.
Senin amını sik.
Kanka neredesin?
Orospu çocuğu, tövbe yarabbim ya.
Öldün mü?
Amcık. Ben buraları sansürlüyorum.
Şurada adam birini gördüm.
Ya push seni sikerim. Al böyle ölürsün işte. Push. Nerede beni öldüren velede? O beni öldüren şerefsiz velet nerede? Ağzına onun bir sıçayım da görsün o, dur. Keşke böyle hunter'ları öldürebilsek. Pusht ya. Yemin ediyorum pusht.
Hos. Hangi? Sendin değil mi?
Ney?
Seni yok şu şuna diyorum. Lanet tavuk. Bana ok atıyor arkadan arkadan.
Ha ben de buradaki her şeye bakmazsam şerefsizim. Ben daha demin yaptınız ya her şeye baktınız. Ben de bakacağım lan bu ağırdaki her şeye. Hadi. Biri varsa al işte, buldum bir tane veledi ve öldüm.
Kanka adam kovala kovala kovala. Aa geberttim lanet.
Aa aynı yerdeyiz lan. Şurada bir tane adam öldürdüm daha demin.
Evet.
Daha bizim yere saklanmıyor. Aa bizim yerde niye kimse saklanmıyor ya? Klişe mi oldu acaba artık?
Oy. Arkamdan biri hangi hangi pislik hangi herif? Ha, hangi lan? Ha burada. Gel lan. Öl. Öl. Sen kimin arkasından ok atıyorsun ha? Sen kimsin?
Kanka tam sakin.
Kim? Ya ben öldürecektim ha ben öldü. Oh. Uyuz oldum.
Kanka.
Neyse tamam. Kanka tamam.
Ya kanka kazanacaklar gibi geliyor bana ya.
Kim kimi kopar?
Kanka bak kesin şeyde biri vardır ha. Şu şeyde. Burada. Ana buralar böyle değildi ki oğlum burada.
Ha.
Ya kanka biri kesin bak şeyde. Şu domuz yerinde.
Şurada bir tane kedi var. Uyuz oldum ona. La elim şey dolu la.
Girdim kanka.
Hop.
Aa kanka merhaba.
Sağ.
Şuraya da koyayım mı ben bir tane? Heh.
Koyma koyma. Neyse koy hadi bakalım. Neredesiniz lan?
Ana oha burada kaç tane var lan domuz? Oğlum domuz farmında bu kedi ne arıyor bu kedi?
Çift ol. Kanka o kediye ben de uyuz oldum işte. Bir tane kedi kovalıyordum o. Aha kazandık. G G.
Oha! Aa iyi lan, iyi ki ölmüşüm.
<laughs>
Ama ölmeseydim daha çekil olurdu ya. Abi şerefsiz ya. Dört tane kedinin arasına gir. Neyse bitirelim kanka, bitir. Sen bitir bakalım hadi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi belirtmek istiyorsanız yorum atmayı, bu videoyu paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.